بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a. O Allah bizleri yoktan var etmiştir. Hepimize belli bir ömür tayin etmiştir. Ve herkesin o belli olan ömrü geldiği zaman o Allah'ın dilediği yerde, mekanda hepimiz bedenlerimizden ayrılır ve ona geri döneriz. Salat ve selam onun bütün peygamberlerine ve özellikle mahlukatın en şereflisi olan Hazreti Muhammed'e olsun ve o Hazreti Muhammed'in pak ehli beytinin üzerine olsun. Onlar Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden, tevil edebilecek şahıslardır. Ve onlardan başka hiç kimse Kur'an'ın tefsirini ve tevilini onlar gibi bilemezler ve onlar gibi insanları hidayet edemezler. Onların dışında olan herkes bir öndere ihtiyaç duyar. Ama onlar Allah tarafından seçilmiş hidayet önderleridir. Allah onların takipçilerine de salat ve selam eylesin. Ve Allah bizleri de onların takipçilerinden karar kılsın. Konumuz fıkıh hükümleridir. Namazda secde konusunu geçen bölümde anlatmıştık. Secdedeki zikir konularını anlattık. Bugün ise yine secde ile ilgili birkaç şeyden bahsedeceğiz. Bunlardan birinci olarak Secde edemeyen şahıs, secdeye tam olarak yatamayan şahıs ne yapmalıdır? Secdeye kapanamayan. Genelde biliyorsunuz, yaşlı insanlarda olur, adam tam olarak eğilemez, bel ağrısı çeki, bel ağrısı vardır veya herhangi bir sebepten dolayı şahıs eğer tam olarak secdeye kapanamıyorsa, öncelikle secdeye doğru yatabildiği kadar yatmalı, o hizada yüksek bir şey bırakmalıdır. Örneğin bir yastık, yüksek bir yastık bırakmalıdır. Üzerine secde edilmesi caiz olan şeylerden bir şey bırakmalı. Örneğin mühür bırakmalı üzerine veya işte e, taş bırakmalı, bunun gibi. Ondan sonra şahıs onun üzerine secde etmelidir. Ama burada bir şeye dikkat etmek lazım. Şahıs doğrudur, alnını bıraktığı yere yastık bıraktı ama ellerini, diz kapaklarını, dizlerini, ayak parmak uçlarını muhakkak yere bırakmalıdır. Ve hani demiştik ya, alnından dört parmak aşağıda veya yukarıda olmamalıdır. Bu şahıs secdeye eğilmediği, eğilemediği için, secdeye yatamadığı için bu şahıs yüksek bir yere bırakmalı, mührü onun üzerine bırakıp o şekilde namazını kılmalıdır. Bir şahıs eğer hiç hiçbir mümkünatı yoksa secdeye kapanmaya, o zaman bu şahıs oturarak başıyla secdeyi işaret etmelidir ve e, vacip ihtiyat gereği yine mührü de o ara alnına bırakmalı ve secde zikirlerini o şekilde söylemelidir. Secdesini bu şekilde yerine getirmelidir. Secdede müstehap olan bazı ameller vardır. Bunlardan e, bir tanesi tekbir söylemektir. Tabi secdedeyken değil. Öncelikle şahıs rukudan sonra secdeye kapanmadan önce ayaktayken Allahu Ekber demelidir. Yani rukudan kalktık, Allahu Ekber deyip secdeye gitmeliyiz. Ve yine birinci secdeden kalktıktan sonra Allahu Ekber. Bunlar müstehaptır. Yani söylemesi iyidir. Söylemezsen namazı bozmaz. Secdeden, birinci secdeden kalkınca tam vücut normal kalktı, oturdun, Allahu Ekber deyip tekrar ikinci secdeye gitmek için ise yine tekbir söylemek müstehaptır. Yani birinci secdeden kalktık, Allahu Ekber. Bu birinci secdeden kalktığımız için, sonra ikinci secdeye gitmek için yine Allahu Ekber deyip ikinci secdeye gitmek. Ve ikinci secdeden kalkınca tekrar Allahu Ekber demek bu şekilde müstehaptır.
Birinci secdeden kalktıktan sonra Allahu Ekber dedik ya, o ara Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh demek yine müstehaptır. Ee, secdelerde selavat, Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed zikirden sonra veya zikirden önce söylemek e, müstehaptır. Kur'an-ı Kerim'de dört sure vardır. Bu dört surede vacip secde ayetleri vardır. Onu okuduğumuz zaman secdeye kapanmak zorundayız. Bunlar Necm, Fussilet, Secde ve e, Alak sureleridir. Bu sureler biz kendimiz okuduğumuz zaman veya başkası yanımızda bu surelerin o secde ayetlerini okuduğu zaman o ayet bittikten sonra hemen secdeye kapanmak vaciptir. Hemen secdeye kapanmalıyız. Eğer unuttuk veya herhangi bir sebepten dolayı secdeye kapanamadıysak daha sonra onun kazasını yerine getirip daha sonra secdeye kapanmalıyız. Yalnız şahıs eğer bunu eğer canlı yayında televizyondan, radyodan, herhangi bir e, başka bir e, aletten, bir araçtan duyarsa, eğer canlı yayınsa yine secdeye kapanmalıdır. E, yiyecek ve içeceklerin üzerine secde edilemez. Bunu demiştik. Bu secdelerde de yine bu dört surenin ayetleri, secde ayetleri okunduğu zaman aynı hüküm geçerlidir. Üzerine secde edilmesi caiz olan şeyler üzerine secde etmemiz gerekir.
Ya Veli Allah, Ya Veli Allah, Ya Veli Allah.
Bu secdeye kapandığımız zaman, yani yanımızda o dört sureden içerisinde secde olan ayet okundu ve biz secdeye kapandık. Hiçbir zikir söylemesek de bu secdemiz kabuldür. Secdeye yatıp kalkarız ve hiçbir şey söylemeyiz. Ama bir zikir söylemek müstehaptır ve zikirler içerisinde de şu zikri söylemek Fıkıh kitaplarında vardır, müstehaptır. Daha iyisidir. O zikir nedir? Şudur. La ilahe illallahu hakkan hakka. La ilahe illallahu imanen ve tesdika. La ilahe illallahu ubudiyeten ve rikka. Secedtu leke ya Rabbi tuabbuden ve rikka. La mustenkifen ve la mustekbiren bel ene abdun zelilun haifun mustecir. Bu, e, bu zikri söylemek daha müstehaptır. Secde konumuzu burada bitiriyoruz ve şimdi ise teşehhüd konusuna giriyoruz. Teşehhüd e, bütün farz namazlarda ve müstehap namazlarda ikinci rekatta okunan bir şeydir ve aynı şekilde farz namazlarda akşam namazında üçüncü rekattan sonra öğlen, ikindi ve yatsı namazlarında dördüncü rekattan sonra da teşehhüd muhakkak okunmalıdır. Yalnız baştan söyleyelim, bu teşehhüdü okurken de vücut e, sakin bir şekilde kıpırdamadan durması gerekir. Hareket ederek, vücudu hareket ettirerek, bir şeyler yaparak teşehhüd okunmaz. Eğer hareket etmek zorunda kaldıysan, sinek kaşındı burası, susup kaşıyıp sonra durduktan sonra tekrar e, teşehhüdü okumamız gerekir. Teşehhüdün okunuş şekli nasıldır? İkinci rekatı, rukuyu, secdeleri yaptık. Sonra oturduğumuz yerde bekliyoruz. Ayağa kalkmadan önce iki kere secdeye yattıktan sonra oturduk. Diyoruz ki Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ee, Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bu teşehhüddür. Ee, teşehhüdü bundan az okumak, kısaltmak bu caiz değildir. Bu şekilde, aynı söylediğimiz şekilde okunması gerekir. Bir şahıs eğer unutarak teşehhüdü okumazsa, adam teşehhüdü söyleyecekti ama unuttu. İkinci rekatta kalktı ayağa. Başladı üçüncü rekatın işte zikirlerini söylemeye. Eğer o esnada hatırlarsa, üçüncü rekatta rukuya gitmeden önce eğer şahıs hatırlarsa, üçüncü rekatta ayakta zikirleri söylüyor. O zaman oturup teşehhüdü yeniden söyleyip tekrar ayağa kalkması gerekir.
Ve o şekilde namazını bitirip tamamlar. Namazı sahihtir. Ama e, farz ihtiyat gereği, farz ihtiyat gereği hani o fazladan ayakta durmuştu ya, tekrar oturdu. İki rekat sehv secdesi onun için yerine getirmeli. Ve yine iki rekat sehv secdesi de o ayaktayken okuduğu zikirleri sonra tekrar oturduğu için, teşehhütten sonra da kalkıp aynı şeyleri söylediği için, onlar fazla zikirler olduğu için de iki rekat da bunun için sehv, o zikirler için sehv secdesi yerine getirmelidir. Yalnız bazı müçtehitlere göre sehv secdesine hiç gerek yoktur. Şahıs ayağa kalktı. O ara hatırladı ki ya ben teşehhüdü okumamıştım. Oturdu, teşehhüdünü okudu. Kalktı. Artık o teşehhüden önce ayağa kalkmıştı ve icabında Subhane e, Fatiha suresini mesela okumuştu veya Tesbihat-ı Erbe'yi okumuştu. Artık onları e, onları okuduğu için herhangi bir şey yapmasına gerek yoktur. Kaldığı yerden namazına devam eder ve sahihtir. <clears throat> Şahıs eğer rukudan sonra veya rukudayken teşehhüdü okumadığını hatırlarsa, o zaman bu şahıs artık geriye dönmez. Geriye dönmesi mümkün değil. Rukuya varmışsa ruku, çünkü rukun dediğimiz o beş şeyden biridir. Oraya varınca teşehhüdü artık okumadığını hatırla, hatırlamasına rağmen o şekilde kaldığı yerden, o rukudan devam eder, namazı bitirir. Sonradan teşehhüdün kazasını yerine getirir. Ve namazı sahihtir. Ayrıca unutulan teşehhüd için de iki rekat sehv secdesi yerine getirmelidir. İnsan teşehhüdü ok- e, okurken iki rekat, ikinci rekatta oturduk, teşehhüdü okuyoruz. Elhamdülillah, eşhedü en la ilahe illallah. Burada nasıl oturmalıyız? Öncelikle burada biliyorsunuz insan oturduğu zaman ayaklarını bu şekilde, ayaklar, ayakların altı yukarıya doğrudur biliyorsunuz. İnsan dizüstü oturduğu zaman ayaklarının altı yukarıya doğrudur. Şahıs müstahap olan budur. Sağ ayağı, sağ ayağı sol ayağın üzerine bırakırsın. Sağ ayağın altı şurasını sol ayağın üzerine bırakırsın ve ağırlığını da sol bedeninin sol ayağının üzerine doğru ağırlığını o tarafa vermek, e, teşehhüdü okurken oturma vaziyeti bu şekilde müstehaptır. Teşehhüden, teşehhüd e, okumadan önce Bismillahi ve billahi velhamdülillahi ve hayrul esmai lillah deyip sonra elhamdülillah, eşhedü en la ilahe illallah teşehhüdü okumak, teşehhüden önce bunu söylemek yine müstehaptır.
Yine teşehhütteyken elleri uylukların üzerine bırakmak, dizden biraz geride bu şekilde. Parmakların kapalı olması teşehhüdü okurken müstehaptır bunlar. Parmakların kapalı olması. İnsanın kendi önüne, yere bakması, teveccühünün kendi ön kısmında yere bakması müstehaptır teşehhüd okurken. Ve yine kadınlarda teşehhüd okurken e, dizlerin birbirine yapışık olması müstehap amellerdendir. Teşehhüd konusunu da burada bitiriyoruz ve e, bugünlük hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.